Güven, herhangi bir ilişkinin temelidir. Arkadaşlık olsun, romantik bir ilişki olsun veya aile bağları olsun. Bu videoda güveni düşünürken dikkat edilmesi gereken 10 özelliği inceleyeceğiz. İlk olarak bu karakteristiklere sahip bireyleri gözlemlemek ve değerlendirmek önemlidir. Neyse ki bu basit bir süreçtir. Gerçek doğalarını anlamak için sadece kelimelerini ve eylemlerini analiz edin. Şimdi her bir bu karakterleri aydınlatmaya ve onlara güvenmenin neden önerilmediğini anlamaya çalışalım. Devam etmeden önce kanala abone olduğunuzdan ve bildirim zilini etkinleştirdiğinizden emin olun ki başka bir videoyu kaçırmayın. Ve her zaman olduğu gibi en iyi versiyonunuz olun. İlk kategoriye geçelim. Narsistler. Narsistik bireylerle başa çıkarken davranışlarının iç huzurumuzu bozmamasını hatırlatıyoruz. İhmal etmeye devam ederek kendi merkezci eylemlerine karşı iç huzurumuzu koruruz. Birisi sürekli olarak kendinden bahsediyor ve nadiren başkalarını düşünüyorsa güvenilir değildir. Odakları başlıca kendilerindedir. Kendi ihtiyaçlarını sürekli olarak diğerlerini düşünmeden önce sıralarlar. Narsistik bir bireye güvenmek riskli bir girişimdir. Kendi imajlarını diğerlerinin maliyetinde sıkça yükseltirler. Bu takıntılı öz ihtiyaçları, istenen yüzeylerini korumak için aşırı önlemler almalarına neden olabilir. Hatalarını başkalarının üzerine atmaya hazır olan tiptirler. Bu yüzden aşırı öz promosyon yapan ve dinlemeden görüşlerini dayatanlarla dikkatli olun. İkinci kategori dedikoducuları içeriyor. Stoacılık aynı zamanda dedikodu ve incitici kelimelerle başa çıkmamız konusunda bize rehberlik eder. Bize yönelik diğer insanların görüşlerine gereğinden fazla ağırlık vermememizin önemini vurgular. Birisi hemen hemen herkesle sırları paylaşıyorsa veya başkaları hakkında bilgi yayıyorsa, muhtemelen size de aynısını yapacaktır. Dedikoduya güvenmek bir hata. Çünkü bilgiyi yayma eğilimleri zevk odaklı, dikkatli değil. Üçüncü kategori, sürekli tahrik eden bireyleri tanımlar. Rahatsız edici veya manipülatif kişilerle başa çıkarken, stoacılık duygusal tepki yerine kendi içsel değerlendirmeyi önerir. Zor durumlarda sabrını kaybetmek anlaşılabilir olabilir. Ancak özellikle belirli bir kişi sürekli olarak sinirlendiriyorsa, muhtemelen bu gizli tahriklerle gerçekleşiyordur. Eğer birisi sizi sürekli olarak rahatsız edebiliyorsa, bu durum söz ve jestlerle gizlice dokunma amacını taşıyor olabilir. Bu ince oyunlardan uzak durmak önemlidir. Çünkü birisi sizi sürekli olarak rahatsız ediyorsa, muhtemelen bunu gizli söz ve jestlerle yapmaktadırlar. Dördüncü tip kararsız olanlardır. Stoacılık, kararlarımıza ve eylemlerimize odaklanmamızı önerir. Karar verme konusunda sürekli olarak tereddüt eden birine güvenmek şüpheli bir öneridir.
Kendi hayatları için bir rota çizmekte zorlanan birine nasıl güvenebilirsiniz? Tahmin edilemezlikleri, gelişmemiş, istikrarsız bir kişilikten kaynaklanır. Kararsız bir kişiye güvenmek, tehlikeli ve tahmin edilemez bir çocuğa kesici bir araç emanet etmek gibidir. Beşinci tip ikiyüzlüler içerir. İki maskeli insanlarla başa çıkarken stoacılık uyarır. Eylemlerine odaklanmak yerine kendimizde erdem geliştirmeye odaklanmalıyız. Hepimiz muhtemelen yüzünüze karşı dost gibi görünen, ancak arkadaşınızın arkasında dedikodu yapan insanlarla karşılaşmışızdır. Bu davranış başkalarına da uzanır. Bu yüzden böyle bir davranışı fark ettiğinizde, ilişkiden hemen uzaklaşmak en iyisidir. Duygularınızı kontrol etme fırsatını kaybetmeyin. Altıncı tip aşırı meraklı kişilerdir. Stoacılık, konuşmalarda sınırlar koyma ve bilgiyi ölçülü bir şekilde paylaşma gerekliliğini vurgular. Sınırsız meraklılardan kaçının, çünkü bu, duyarlı bilgilerin ifşa edilmesine yol açabilir. Bu merak, kıskançlık kökenli olabilir. Kendinizi anlatırken hangi bilgileri paylaşmanız gerektiğine dikkat etmek önemlidir. Çünkü gelecekte bu bilgilerin sizin aleyhinize kullanılmasının garantisi yoktur. İnsanların hayatınız hakkında sohbetler sırasında size soru sorması normaldir. Ancak sürekli olarak hassas konularda ısrar edenlerden kaçının. Bu tür bireylerden kaçının ve mümkünse mesafe koyun. Yedinci tip evrensel arkadaşlardır. Stoacılık, başkalarının bizi nasıl algıladığını kontrol edemeyeceğimizi hatırlatır. Evrensel onay aramak yerine otantik olmanın önemini vurgular. Hepimiz herkesle dost gibi görünen, herkesi memnun etmeye ve herkesle arkadaş olmaya istekli insanlarla karşılaşmışızdır. Bu özelliklerde herhangi bir şey yanlış değildir. Ancak onlara körü körüne güvenmemek önemlidir. Genellikle bu tür kişiler popülerlik ararlar ve dikkatin merkezi olmayı amaçlarlar. Onlar için siz sadece birçoğu arasında birisiniz, kolayca değiştirilebilirsiniz. Bu tür dışa dönük popülerlik arayan kişilerden dikkatlice uzak durun. Çünkü hızla sadakatlerini değiştirmeye eğilimlidirler. 8. tip sürekli eleştiren kişilerdir. Ancak stoacılık öz değerlendirmenin önemini vurgular. Stoacılık felsefesi, başkalarını eleştirmek yerine kişisel gelişime odaklanmayı önerir. Eleştiri ve dedikodu yerine, stoacın önceliği kendini geliştirmek ve olumlu bir yönde ilerlemektir. Başkalarını aşağılamak yerine, bu bireyler sorumluluk alarak üretken ve etik bir yaşam sürmeye odaklanabilirler. Eleştirmek yerine, stoacılık prensiplerini benimseyenler, erdemli bir karakter sergileyerek olumlu bir etki yaratma potansiyeline sahiptir. Bu nedenle, sürekli eleştiren bireylerden uzak durmak, daha pozitif ve sağlıklı ilişkiler kurma şansını artırabilir. Eğer buraya kadar geldiyseniz, sizi takdir ederim.
Bu kategorilerden birilerine önce güveniyordunuz ama bekleyin, hala tartışmamız gereken iki tip var. 9. tip sürekli sorunlarla uğraşan bireylerdir. Stoacılık, kararlarımızı ve duygularımızı sahiplenmeye teşvik eder. Kaderi veya koşulları suçlamak yerine sorumluluk almayı önerir. Kendini sürekli çatışma ve dramaların içinde bulan, devamlı olarak talihsizliklerle bağlantı kurmaya çalışan bireylerden uzak durmalısınız. Hayatı bir dizi ceza veya bitmek bilmeyen zorluklar zinciri olarak görmek, pozitif bir yaşam yaklaşımını engeller. Bu tür bireylerle ilişki kurmak, sıkıntılarına kayıtsız kalmak, olumsuz kararlar almalarına ve duygularını etkili bir şekilde yönetmekte zorlanmalarına neden olabilir. Bu tipin negatif enerjisinden uzak durmak, kendi sağlıklı sınırlarınızı korumanıza ve olumlu bir yaşam sürmenize yardımcı olabilir. Ve son olarak 10. tip, dinleme rolü yapan kişilerdir. İnsanlar gerçekten dinlemediklerinde, stoacılık, açıklık ve gerektiğinde kendimizi verimsiz konuşmalardan uzaklaştırma gerekliliğini vurgular. Hepimiz, bir fikir paylaştığınızda veya konuştuğunuzda, yüzeysel bir evet veya anladım ile yanıt veren kişilerle karşılaşmışızdır. Bu sadece sinir bozucu değil, aynı zamanda saygısız olabilir. En azından bir konuşma, gerçek bir dikkat gerektirir. Eğer birinin gerçekten dinlemediğini veya, daha da kötüsü, telefonlarına kaptırdığını veya ilgi göstermiyormuş gibi davrandığını fark ederseniz, konuşmayı durdurmak en iyisidir. Gerçekten ilgilenmeyen biriyle konuşmak, boşuna bir çabadır. Eğer böyle bir durum yaşanırsa, rahatça kalkın ve ayrılın. Düşüncelerinizle ilgilenmeyen biriyle zaman geçirmek zorunda değilsiniz. Sonuç olarak, bu farklı tipleri analiz etmek, otantik ve anlamlı ilişkileri geliştirmek için değerli dersler sunar. Stoik bilgeliği entegre ederek, iç huzurumuzu korumayı, erdem geliştirmeyi, otantik olmayı ve zor durumlarda öz kontrolü uygulamayı öğreniriz. Dikkatiniz için teşekkür ederim ve kişisel yolculuğunuzda bilgelik ve tatmin bulmanızı dilerim. Ve her zaman olduğu gibi en iyi versiyonunuz olun.